Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda neler göreceğiz? Türk Medeni Kanunu kabulü, İsviçre Medeni Kanunu'nun örnek alınmasının sebepleri ve Medeni Kanunun kapsamı ve sonuçlarını göreceğiz sevgili dostlarım. Peki arkadaşlar, Türk Medeni Kanunu'na geçmeden önce öncelikle Medeni Kanun ne demek ona bir bakacağız. Medeni Kanun arkadaşlar toplumda evlenme, boşanma, miras gibi alanlarda şahıslar arasındaki ilişkileri ve kişilerin yükümlülüklerini ve zorunluluklarını düzenleyen kurallara medeni kanun denir arkadaşlar. Bunu bilelim. Yani evlenme, boşanma, miras gibi konuları yöneten, daha doğrusu kapsayan kanunu biz medeni kanun diyoruz. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu 19. yüzyılda Ahmet Cevdet Paşa tarafından oluşturulan Mecelle Kanunu'dur. Bunu da arkadaşlar muhakkak ama muhakkak bilelim sevgili dostlar. AYT'ci arkadaşlarım bunu ezberlemesi gerekir. Peki dostlarım benim, Mecelle Kanunu İslam dininin esaslarına göre oluşturulmuş bir medeni kanundur. İslam dininin temellerine göre oluşturulduğu için Osmanlı sınırları içerisinde Müslüman olmayan var, Müslüman olan var. Yani herkesi kapsayan bir medeni kanun değildir ve bir dini örnek alarak oluşturulduğu için laikliğe terstir. Mecelle Kanunu'nun hem laik devlet anlayışına ters olmasından dolayı hem de ihtiyaçlara cevap vermediğinden dolayı kaldırılarak yerine İsviçre Medeni Kanunu örnek alınarak Türk Medeni Kanunu arkadaşlar oluşturulmuştur. Bunu da muhakkak bilelim. Peki sevgili dostlarım, İsviçre Medeni Kanunu örnek alınması nedenleri nelerdir? Bir şeyi tercih ediyorsan her zaman olumlu yönlerini arayacaksın. Mesela Avrupa'daki en yeni medeni kanun olması etkilidir. Peki Avrupa medeni kanunlarının tümünden faydalanması ve yararlanarak oluşturulması yine etkilidir. Peki kadın ve erkek eşitliğine arkadaşlar önem vermesi önemlidir. Laik ve demokratik olması arkadaşlar yine önemlidir ve meseleleri arkadaşlar pratik çözümler getirmesi de yine önemlidir. Peki bakalım bu olumlu özellikleri İsviçre Medeni Kanunu'nun örnek alınmasına sebebiyet olmuştur. Peki arkadaşlar, Medeni Kanun'un kapsamı ve sonuçları, yani Türk Medeni Kanunu ile beraber Türk Medeni Kanunu'nun kapsamı ve sonuçları, yani bize getirdikleri nelerdir? Peki Mecelle Kanunu yürürlükten kalkmıştır. Ve arkadaşlar Türk Medeni Kanunu ile evlilikte resmi nikah zorunluluğu getirilmiştir. Yine arkadaşlar Türk Medeni Kanunu'nda evlilikte arkadaşlar tek eşlilik zorunluluğu getirilmiştir. Kadınlara istediği mesleği seçebilme hakkı arkadaşlar yine Türk Medeni Kanunu'nda verilmiştir.
Peki arkadaşlar yine miras konusunda erkek ve kız çocukları arasında eşit paylaşım ilkesi kabul edilmiş ve getirilmiştir. Eskiden arkadaşlar mirasta kızla erkek aynı oranda ne yapamıyordu? Faydalanamıyordu. Aile kurma konusunda erkeklerin üzerindeki çoğu ayrıcalıklar ne yapılmıştır? Kaldırılmıştır ve önemlidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde hukuk birliği ve bütünlüğü arkadaşım Türk Medeni Kanunu ne yapılmıştır? Sağlanmıştır. Arkadaşlar dikkat. Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara pek çok hak verilmiştir. Nasıl haklar verilmiştir? Mesela istediği mesleği seçebilme hakkı, evlenebilme hakkı, boşanabilme hakkı gibi birçok ya da miras hakkı gibi birçok hak verilmiştir. Ama Türk Medeni Kanunu kadınlara siyasi hak verilen haklardan biri değildir. Bunu ne yapmayalım? Unutmayalım sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Türk Medeni Kanunu'nun adlı videomuzu bitirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.